Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Herkese merhabalar. Dün Türk Traktör finansal sonuçlarını açıkladı. Baktığımızda hem bizim beklentimiz hem de konsensus beklentisi olan 1.8 milyar net karın oldukça üzerinde bir 2.2 milyar TL'lik bir net kar rakamı açıkladığını görüyoruz. Şirketin marjlarına baktığımızda FAVÖK marjının 24.9 ile tarihsel yüksek seviyelerde gerçekleştiğini görüyoruz. Buradaki ana etkenin şirketin fiyatlama kabiliyetiyle birlikte artan brüt karlılık marjı olduğunu görüyoruz. Öte yandan şirket 2023 yılı için öngörülerinde bazı revizyonlara gitti. Türk Traktör yurt içi pazar öngörüsünü 59.000-65.000 adet seviyesinden 72.000-80.000 bandına yukarı yönlü revize etti. Bu da aslında baktığımızda yine tarihsel rekor bir pazara işaret ediyor. Bizim burada beklentimiz 73.000 seviyesinde. Öte yandan yurt içi traktör satış öngörülerini de kendileri için yukarı yönlü revize ettiler. 28.032 bandından 33,5-36,5 seviyesine revize edildi. İhracat tarafındaysa biliyorsunuz ki şirketin ana pazarı Amerika ve Avrupa'dan oluşuyor. Buradaki yavaşlamaya bağlı olarak 13.000, 17.250, 19.250 seviyesinden 15.500, 16.750 seviyesine aşağı yönlü revize ettiler. Yatırım harcamaları öngörüsünde şirket bir revizyon yapmadı. Genel olarak sonuçlara baktığımızda oldukça güçlü finansal sonuçlar görüyoruz. Bugün şirketin yatırımcı toplantısı vardı. Orada da hala talebin oldukça kuvvetli seyrettiğini belirttiler. Öte yandan Ziraat Bankası'nın desteğiyle talebin hala güçlü seyrettiğini belirttiler. Genel olarak olumlu sonuçlar diyebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.